Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Maraşlı dizisinin oyuncularından bahsedeceğim. İlk oyuncumuzla başlayalım. Burak Deniz, yani dizimizin Maraşlı karakteri. Burak Deniz. Burak Deniz İzmit'te doğdu. İlk oyunculuk deneyimini Kolej Günlüğü dizisiyle kazandı. Ardından sırasıyla Sultan, Kaçak, Medcezir ve Küçük Tatlı Yalancılar, Gecenin Kraliçesi, Aşk Laftan Anlamaz ve Bizim Hikaye dizilerinde rol aldı. 17 Şubat 1991 yılında doğmuş, İzmit'te doğmuş, 29 yaşında, boyu 1.85. İkinci oyuncumuz Alina Boz. Yani dizimizin Mahur'u. Anne tarafından Rus, baba tarafından Türk oyuncu. Kadir Has Üniversitesi Türk Tiyatro bölümünden eğitim görmüştür. 14 Haziran 1998 yılında doğmuş, 22 yaşında olup Rusya Moskova'da doğmuştur. Boyu 1.73'tür. Üçüncü oyuncumuz Kerem Atabeyoğlu. Kerem Atabeyoğlu Türk tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu, seslendirme sanatçısı, Beşiktaş Atatürk Anadolu Lisesi ve İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesini bitiren, İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarları Tiyatro Ana Sanat Dalı bölümünde devam eden Atabeyoğlu ilk deneyimini kent oyuncularında edindi. Kerem Atabeyoğlu bu kadar. Dördüncü oyuncumuza geçelim. Saygın Sosyal. Saygın Sosyal, Türk sinema ve dizi film oyuncusu, Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuarları Sahne Sanatları bölümünden mezundur. 21 Mayıs 1982 yılında doğmuş, yani 38 yaşında. Boyu 1.88. Fotoğrafları şöyle. Beşinci oyuncumuz Serhat Kılıç. <clears throat> Serhat Mustafa Kılıç, Türk sinema tiyatro oyuncusu, televizyoncu ve şarkıcı. 8 Temmuz 1975 yılında doğmuş, yani 45 yaşında, Ankara'da doğmuş. Mesleği oyuncu ve tiyatrocu. Serhat Kılıç da bu kadar. 6. oyuncumuza geçelim arkadaşlar. Cemil Büyükdeğerli mi? Aynen. Büyükdöğerli pardon. Türk oyuncu ve sunucudur. 24 Aralık 1980 yılında doğmuş, yani 40 yaşında. Eğitimini Gazi Anadolu Lisesi, Gazi Üniversitesi, Bilkent Üniversitesi de tamamlamış. Filmleri ve TV şovları şu şekilde.
7. oyuncumuza geçelim. Rojda Demirer. Rojda Demirer Kürt kökenli Türk dizi, sinema ve tiyatro oyuncusu. 12 Ağustos 1980 yılında doğmuş, yani 40 yaşında, Ankaralı. Ankara'da doğmuş. Hacettepe Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde okumuş. Rojda Demirer bu kadar. 8. oyuncumuza geçelim. Melis İşiten. Yani dizimizin Dilşat karakteri. 29 Haziran 1992 yılında doğmuş, 28 yaşında. 2014'te evlenmiş galiba. Eğitimi Yeditepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde tamamlamış. Çocukları Ada Kaygılaroğlu. Bu şekilde. 9. oyuncumuza geçelim. Cihan Yenici. Cihan Yenici. Cihan Yenici. Kaçak Gelinler'de Ege rolünde üstlenen oyuncu ve müzisyen Cihan Yenici 24 Şubat 1983'te İstanbul'da doğdu. İstanbul Üniversitesi'nde fizik bölümünü okudu. Huzurum Kalmadı, Hicran, Hicran Yarası, Yaban Gülü, Canım Ailem, Kavak Yelleri, Bir Dilim Aşk ve Lise Defterleri adlı dizilerde rol aldı. <clears throat> 10. oyuncumuz Neslihan Acar. Neslihan Acar. <clears throat> Neslihan Acar, Türk sinema ve dizi oyuncusu. 4. yaşındayken reklam filmlerinde çocuk yıldızı olarak rol alan sanatçı, henüz 12 yaşındayken sinemada yerini alarak Bekçi Murtaza adlı filmlerde kamera karşısına geçerek oyun aldı. 14 Şubat 1969 yılında doğmuş, yani 51 yaşında, İstanbul'da doğmuş. Birçok film ve TV şovlarında yer almış. 11. oyuncumuza geçelim. Sinem Akyol. Sinem Akyol.
Maraşlı dizisiyle ekran yolculuğunu sürdüren Sinem Akyol ise başarılı performanslarıyla dikkatleri üzerine çekti. 1993 yılında İstanbul'da dünyaya gelen güzel oyuncu Saint Benoit Fransız Lisesi'nden mezun olmuştur. Oyunculuk alanındaki asıl çıkışını ise Afilli Aşk dizisiyle gerçekleştirmiştir. Diğer oyuncumuza geçelim arkadaşlar. Gizem Kala. 26 Nisan 1993'te İstanbul'da doğmuş. Kadir Has Üniversitesi Konservatuvarlarında okumuş. Arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.